Herkese merhaba. Bugün Panasonic Lumix GH7'yi masaya yatırıyoruz. Bu kamera video ve fotoğraf dünyasında adından sıkça söz ettiren hibrit bir model. Teknik detaylara boğulmadan ama hiçbirini de atlamadan bu cihazın neler sunduğunu biraz sohbet eder gibi anlatmaya çalışacağım. Hazırsanız başlayalım. Panasonic Lumix GH7 Micro Four Thirds yani MFT sisteminin en yeni yıldızlarından biri. Video odaklı hibrit kamera pazarında kendine sağlam bir yer edinmiş durumda. Haziran 2024'te duyuruldu. Temmuz 2024'te raflardaki yerini aldı. Selefi GH6'nın bir üst modeli olarak karşımıza çıkıyor ve fiyat olarak da GH6 ile benzer bir çizgide, yani erişilebilir ama profesyonel bir seviyede. Bu kamerayı hibrit diye tanımlıyorlar, yani hem video hem fotoğraf çekebilen bir cihaz ama açıkçası herkes onun video performansına bayılıyor. Öyle ki bazıları bu bir videografın rüyası derken kimileri de fotoğrafçılar için de harika diyor. Panasonic burada geniş bir kitleyi hedeflemiş gibi görünüyor. GH7, G9 Mark II'nin 25.2 megapiksellik sensörünü ve birçok fotoğraf özelliğini miras almış. Yani sadece video değil fotoğraf çekiminde de iddialı. Bu da şu demek, tek bir cihazla hem çarpıcı videolar hem de kaliteli fotoğraflar çekebilirsiniz. Ekipman taşıma derdiniz azalır, cüzdanınız da biraz rahatlar. Panasonic'in MFT sensörle devam etme kararı ilginç. Rakipler APS-C ya da full frame'e kayarken Panasonic biz Micro Four Thirds ile çok mutluyuz diyor. Neden mi? Çünkü bu format özellikle hareketli çekimlerde, yani run and gun videografide harika. Küçük, hafif ve taşınabilir. Büyük full frame sistemlerle uğraşmak istemeyenler için biçilmiş kaftan. Panasonic'in video konusundaki liderliğini bu stratejiyle koruduğunu söyleyebiliriz. Hadi temel özelliklerine bir göz atalım isterseniz. Sensör tipi 25.2 megapiksel BSI CMOS Micro Four Thirds sensöre sahip, 17.3 x 13 mm boyutlarında. Efektif pikseli yaklaşık 25.2 megapiksel olarak belirtilmiş. Görüntü sabitleme tarafında 5 eksenli gövde içi, yani IBIS, fiziksel olarak IBIS görüntü sabitleme sistemi varken dijitalle birlikte 7.5 durağa kadar görüntü sabitleme, stabilizasyon sağlayabiliyor. Otofokus tipi faz algılamalı AF, yani Phase Hybrid AF olarak geçiyor. Maksimum çözünürlüğü kare hızı 5.8K'da 30p ve 60p'ye kadar çıkabiliyor. Cinema 4K'da 120p, Full HD'de 240p'ye kadar çıkabiliyor. Dahili ProRes RAW kaydı da var. Bu da yine 5.7K'ya kadar. 32 bit float ses kaydı var. Bu da DMW XLR2 modül ile birlikte oluyor. Depolama yuvaları ise bir tane CF Express tip B, bir tane SD UAS2 SD kart yuvası var. Ağırlığı yaklaşık 721 gram, boyutları 138 x 100 x 99 mm. Piyasaya çıkış tarihi Temmuz 2024. Ortalama gövde fiyatı ise 2000 dolarla 2200 dolar arasında. Bu tablo GH7'nin ne kadar güçlü olduğunu hızlıca gösteriyor. Şimdi detaylara inelim isterseniz. GH7'nin tasarımı kullanıcıyı düşünerek yapılmış. GH6 ile neredeyse aynı gövdeye sahip. Biraz hantal ama elinizde tuttuğunuzda sağlam bir şeymiş gibi hissiyat veriyor. Boyutları 138 x 100 x 99 mm, yani yaklaşık 5.45 x 3.95 x 3.92 inç. Batarya ve SD kartla birlikte 805 gram. Sadece gövde ise 721 gram. Micro Four Thirds bir kamera için biraz ağır gelebilir. İçindeki özellikler ve soğutma sistemi düşünüldüğünde gayet makul olduğunu söyleyebiliriz.
Kamera elinize oturuyor, tutuşu harika, kontroller öyle bir yerleştirilmiş ki tam burada olmalı dediğiniz bir durumda oluyorsunuz. Üstte deklanşörün hemen arkasında beyaz dengesi, ISO ve pozlama telafisi için 3 özel düğme var ve bunlara ulaşmak çok kolay. Çekim sırasında hızınız kesilmiyor, mod ve sürücü kadranları sağlam, uzun yıllar dayanır gibi görünüyor. Arkada joystick, Q menüsü düğmesi, 4 yönlü kontroller ve döner kadran var. Joystick bazen yanlışlıkla odak kaydırabiliyor ama isterseniz kapatabiliyorsunuz. Video için iki tane kırmızı başlat durdur düğmesi var. Biri üstte, biri önde. Ayrıca deklanşörü video için kullanabiliyorsunuz. Bu esneklik uzun çekimlerde yorgunluğu azaltıyor ve hızlı ayarlamalar için ideal durumda oluyor. Ekranı çok akıllıca tasarlanmış 3 inç 1.89 milyon noktalı dokunmatik bir ekranı var. Yana açılıyor, öne çevriliyor ya da korumak için katlanabiliyor. Üst menteşesi sayesinde dikey olarak da hızlıca eğilebiliyor. Portları engellemeden düşük açılı çekimler yapabiliyorsunuz. EVF tarafında ise, yani elektronik vizör tarafında ise 3.68 milyon noktalı OLED bir paneli var. %100 kapsama alanı sunuyor. 120 FPS ve 60 FPS'de çalışabiliyor. Micro Four Thirds'ün 4'e 3 sensörü sayesinde vizör fotoğraf ya da open gate video çekerken tam bir görsel şölen sunuyor. Ayrıca frame marker özelliğiyle de open gate çekimlerde istediğiniz en boy oranında çıktı alabiliyorsunuz. Ve işte bomba bir özellik, aktif soğutma sistemi. Fan neredeyse sessiz, yanlarda havalandırma delikleri var ve bu sayede sınırsız kayıt süreleri mümkün. Testlerde 4K 30p'de USB gücüyle 7,5 saate kadar yakın kayıt yaptı söyleniyor. Uzun etkinlikler ya da canlı yayınlar için inanılmaz bir avantaj. Üstelik toz ve su sıçramalarına karşı dayanıklı. -10 dereceye kadar çalışabiliyor. Soğutma sistemi GH7 rakiplerinden ayırıyor ve profesyonel videograflar için büyük bir rahatlık sağlıyor. GH7'nin asıl yıldız olduğu yer video. Bu kamera inanılmaz bir kayıt yelpazesi sunuyor. 5.8K 30p Open Gate, 5.7K 60p, 4.4K 60p, Sinema 4K ve 4K'da 120p, hatta Full HD'de 240p'ye kadar kayıt yapabiliyorsunuz. Ama şunu söylemiş olalım, 240p'de kalite düşüyor ve sürekli olarak AF kayboluyor. Yine de seçenekler bence çok etkileyici. Kodeklerimiz de bol bol. MOV formatında H264, H265, Apple ProRes, Apple ProRes RAW gibi formatlarda kayıt yapabiliyor. MP4'te H264 ve H265 ve MP4 Lite formatında H265 olarak kayıt yapabiliyor. 8 bit ve 10 bit olarak kayıtlarınızı yapabiliyorsunuz. 4.2.2 10 bit Cinema 4K ve 4K 60p 50p dahili kayıt. Renk düzenlemede müthiş esneklik sağlıyor. Yüksek bitrate için CF Express tip B kart lazım ama H264, H265 ile SD kart ile de çalışabilirsiniz. Dahili 5.7K ProRes RAW kaydı ise harika. Harici kaydediciye gerek yok. Beyaz dengesi, pozlama ve ISO'yu sonradan ayarlayabiliyorsunuz. Tek dikkat etmeniz gereken şey 4K RAW kırpılmış oluyor. Bir de DMW XLR 2 ile adaptörle dünyanın ilk 32 bit float ses kaydı özelliğini sunuyor. Ses seviyesi ayarı derdi yok. Her şeyi mükemmel yakalıyor. Bu ikisi birleşince G7 tam bir prodüksiyon canavarı oluyor.
Otofokusta GH6'ya göre büyük bir sıçrama yapmış. Faz algılamalı AF 779 nokta ile birlikte geliyor. İnsan, hayvan gözü, araç, tren gibi birçok şeyi tanıyor. Düşük ışıkta bile güvenilir çalışıyor ama hızlı hareket eden konularda birazcık daha gelişebilir.
Görüntü sabitleme ise 5 eksenli IBIS ve dijital destekle 7.5 stopa kadar çıkabiliyor. High modda yürürken bile yumuşacık çekimler, elde gimbal varmış gibi çekimler yapabiliyorsunuz. MFT sensör düşük ışıkta birazcık zayıf ama parlak lensler, yani hızlı lensler ve IBIS ile şaşırtıcı derecede iyi sonuçlar elde edebiliyorsunuz. 5.8K Open Gate post prodüksiyonda esneklik sağlıyor. Soğutma sistemi sınırsız kayıt sunarken USB-C ile harici SSD kayıt yapabiliyorsunuz. Real time LUT'lar, Frame IO entegrasyonu, ARRI ile yaptıkları anlaşma sonucu ARRI Log C3 LUT desteği gibi özellikleri de cabası. Peki fotoğraf özelliği yeterli mi diye soracak olursanız, video kadar parlamasa da GH7'nin fotoğraf yetenekleri de sağlam. 25.2 megapiksel BSI CMOS sensör düşük ışıkta harika detay ve doğal renkler yakalayabiliyor. Faz hibrit AF ile hızlı ve keskin çalışabiliyor. Konu takibi iyi ama çok hızlı nesnelerde birazcık geride kalabilir. Seri çekimlerde mekanik deklanşörle 14 FPS, elektronik deklanşörle ise 75 FPS kadar çıkabiliyorsunuz. Ön çekim özelliği ve piksel kaydırmalı yüksek çözünürlüklü fotoğraf modu da var. ISO 100 ile 25.600 arasında ama yüksek ISO'da gürültü artıyor. Yine de hibrit kullanım için gayet yeterli. GH7 CF Express tip B ve SD kart yuvalarıyla geliyor. Yüksek bitrate için CF Express, diğerleri için SD yeterli. USB-C ile SSD'ye kayıt yapabiliyorsunuz. HDMI, Wi-Fi, Bluetooth ve Lumix Lab uygulaması iş akışını oldukça hızlandırıyor. Tek eksik USB webcam desteği maalesef yok. Pil ömrüne bakacak olursak DMW BLK22 pil ile 330 ile 360 fotoğraf arasında fotoğraf çekebiliyor ve 90 dakika video kaydedebiliyor. USB-C ile şarj ve güç beslemesi var. Yani uzun çekimlerde bu bir sorun değil. Ergonomisi müthiş, kontroller yerinde ama başlangıç süresi birazcık yavaş kalıyor. GH7 video prodüksiyon endüstrisine devrim yaratıyor. Micro Four Thirds'ün hala ne kadar güçlü olduğunu kanıtlıyor. Video için bir canavar olduğunu ve fotoğraf için de tatmin edici olduğunu söyleyebiliriz. Profesyonel içerik üreticiler için ideal bir seçenek. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kamerayı deneyimlemek için Sirkeci'de bulunan Lumix Deneyim Merkezi'ni ziyaret edebilirsiniz. Bu videoda şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, değer üretin ve hoşça kalın.